Saygıdeğer izleyicilerimiz, Fransa Cumhurbaşkanı Macron'un ne yapmak istediğini anlamaya çalışıyoruz. Müslüman düşmanlığı, Türk düşmanlığı bir kenara, kendi koltuğunu korumak için elinden gelen her türlü hokkabazlığı yapıyor. Türkiye'yi Doğu Akdeniz konusunda, Azerbaycan konusunda ve pek çok konuda köşeye sıkıştırmaya çalıştı. Libya konusunda yine aynı şekilde ama hiçbir şekilde bir netice alamadı, alamayacak da. Ege Denizi'ne savaş gemilerini gönderdi. Yunanistan'ın gazıyla geri gittiler. Libya'da darbeci Hafter'e destek verdi ama Türkiye'nin dediği oldu. Dağlık Karabağ konusunda Ermenistan'a destek verdi ama Türkiye'nin dediği oldu. üç tane sağlam tokağı bu üç beş ayda yedi Macron ama rahat durmuyor. Bak hiç rahat durmuyor. Macron'un darbecilere bir aşkı var. Gerçekten. Libya'da darbecileri destekliyor Hafter'i. Şimdi bir de Mısır çıktı. Mısır'la Mısır Devlet Başkanı, sözde devlet başkanı darbeci Sisi'yi Paris'e davet etti. Paris'e şeref madalyası verdi. Kırmızı halılar serip kapıda karşıladı. Sonra da şeref madalyasını taktı. Darbeciye. Evet, sivilleri öldüren bu Sisi'ye, darbeciye şeref madalyası taktı. Dedi ki çok güzel insan öldürdün, çok güzel darbe yaptın. Helal hoş olsun sana dedi, taktı. Macron gerçekten şaşırmış. Bakın Müslümanlara yönelik pek çok eylemi var. Camileri kapatıyor. Türk derneklerini kapatıyor. Geçtiğimiz günlerde Hazreti Peygamberle dalga geçen bir karikatürü resmi binaların dışlarına yansıttı projektörlerle. Şimdi Fransız İslamı diye bir yasa çıkartıyor. Nasıl İslam'ı yaşayacaklarını Fransa'dakilerin o karar verecek, o yasa karar verecek. Yani bakın bu siyasetçiler üç beş tane oy alacaklar diye tarih karşısında mahkum olacaklar. Tarih bunları yazacak. Sen darbeci bir Sisi'ye nasıl madalya verirsin, nasıl kırmızı halı serip karşılarsın? Olacak iş mi? Avrupa'dan, insan haklarından, demokrasiden, laiklikten bahseden bir ülkede bunlar olmaz. Bakın Fransa'da olaylar bitmiyor. Sarı yelekler biliyorsunuz emeklilikle ilgili yasa çıktı. Onu protesto ettiler, yaktılar, yıktılar. Macron'a isyan ettiler. Şimdi güvenlik yasası diye bir yasa çıkartıldı. Bu yasaya göre Olaylara müdahale eden polislerin fotoğraflarının yayınlanması, basında yer alması yasak. Halk sokaklarda bunu protesto ediyor. Çünkü insan haklarına, demokrasiye aykırı polisin hukuksuzluklarına göz yummak olarak bu halk Fransız halkı tarafından değerlendiriliyor. Yine halk sokaklarda. Koronavirüsle mücadelede Fransa sınıfta kaldı. Sağlıkçılar çıkıp isyan ettiler. Yeterli teçhizat bulamıyoruz dediler. Yani Macron toplumun her kesimini patlatıyor. Ama Mısır Devlet Başkanı Sisi'ye çok güzel bir madalya taktı. İlk seçimde Fransız halkı kime takacak ben de merak ediyorum. Şeref madalyasını. İlginç. Sisi'ye şeref madalyası takıyor adam. İnanılır gibi değil. Demokrasiden vesaireden bahsetmek doğru değil. Değerli izleyicilerimiz, koronavirüse yakalananlar tamamen kurtuluyor mu? Çok önemli bir soru. Dünyanın pek çok noktasında milyonlarca insan koronavirüsle enfekte olmuş vaziyette, tedavileri yapılanlar var, kurtulanlar var. Ancak Amerika Birleşik Devletleri'nden bir son dakika açıklaması geldi. Bu açıklama herkesi çok yakından ilgilendiriyor. İzninizle bunu sizinle paylaşmak istiyorum. New York Sağlık Departmanı koronavirüse yakalanan birçok hastanın iyileştikten sonra aylar sonra dahi ciddi sağlık sorunları yaşadığı konusunda bir uyarıda bulundu. Dünyada en fazla koronavirüs vakasının ve can kaybının görüldüğü Amerika Birleşik Devletleri'nde New York Sağlık Departmanı daha önce koronavirüse yakalanmış olan birçok hastada iyileştikten aylar sonra dahi nefes alma, diğer solunum problemleri, kalple ilgili rahatsızlıklar, kan pıhtılaşması, uyku bozukluğu ve kronik yorgunluk sendromu, zihinsel yönelim bozukluğu, eklem ve kas ağrısı, depresyon ve travma sonrası stres bozukluğu gibi çok ciddi sağlık sorunları tespit etti. New York Sağlık Departmanı'nın sağlık personeli için hazırladığı kılavuzda hafif, orta veya şiddetli bir şekilde kovid on dokuzu atlatan hastaların büyük bir kısmında kalıcı semptomlar görülmeye devam ediyor. kovid on dokuzun uzun taşıyıcıları olarak adlandırılan bu hastalar enfeksiyonun şiddetli dönemini atlattıktan sonra çeşitli kalıcı hastalıklarla da mücadele etmek zorunda. Sağlık Departmanı semptomların kişiden kişiye değiştiğini, anatomik olarak çeşitli, tahmin edilemez veya teşhis edilmesi zor olabileceğinin altını çizdi. Evet, herkesle farklı semptomlar gösterebiliyor bu lanet hastalık. Genç hastaların hastalık sonrası normal sağlık durumlarına dönemediğini vurgulayan New York Sağlık Departmanı, bu sürecin ciddiye alınması ve uygun şekilde tedavi edilmesi gerekiyor diyor bu insanların. Yine bu kılavuzda kovid on dokuz sonrası enfeksiyon konusunda deneyimi olan uzmanlar veya kliniklerle koordinasyon halinde bulunmalıyız yorumu yapılıyor.
Maalesef böyle bir haber var. Koronavirüsten biz ne zaman kurtulacağız? Dört gözle bekliyoruz. Normal hayatımıza ne zaman döneceğiz? Herkes bekliyor. Değerli izleyicilerimiz, Avrupa Birliği'nin demokrasisi, insan hakları vesairesi hep tartışılıyor, tartışmaya da devam edecek. Bakın, İngiltere Brexit'le biliyorsunuz Avrupa Birliği'nden artık ayrıldı. Ancak bu ayrılma da belli kurallar, çerçeveler, belli görüşmeler sonrasında meydana geliyor. Şimdi Avrupa Birliği İngiltere'ye şunu söylüyor. Diyor ki biz diyor Avrupa Birliği ülkeleri İngiltere'nin denizlerinde, karasularında serbest, hiçbir kısıtlama olmadan balık avcılığı yapalım diyorlar. İngiltere de diyor ki böyle bir şey olamaz diyor. Biz artık ayrıldık diyor. Avrupa Birliği tutturuyor, diyor ki yok diyor, biz diyor bunu istiyoruz diyor. Şimdi bunu niye anlatıyorum biliyor musunuz? Türkiye'yi yaklaşık altmış yıldır Avrupa Birliği kapısında bekletiyor, sizlerin de bildiği üzere. O diyor, bu diyor, oyalıyor falan. Bencillikten başka bir şey yok. Türkiye'nin önüne koydukları bütün şartları Türkiye yerine getirmesine rağmen her gün yeni bir film çıkartıyorlar ortaya. Yeni bir bahane buluyorlar, yeni bir şart koyuyorlar. Hiçbir ülkeye bugüne kadar yapmadıkları kadar bu zulmü, Avrupa Birliği zulmünü Türkiye'ye yaptılar. Diyor ki Doğu Akdeniz'de petrol, doğalgaz arama, hidrokarbon yataklarına bulaşma. S dört yüz niye alıyorsun? İşte şunu niye yapıyorsun? Bunu niye yapıyorsun? Türkiye'nin iç işlerine müdahale ediyorlar. Kendi karasularına mahkum ediyorlar. Kendi karasularımızı da kabul etmiyorlar. Yunanistan başta olmak üzere. Bizi Antalya Körfezi ile sıkıştırmak istiyorlar. Diyorlar ki buradan öteye geçmeyeceksin diyorlar. Bu kabul edilebilir mi? Hukuki değil, deniz hukukuna aykırı. Geçtiğimiz günlerde biliyorsunuz Libya'ya insani yardım götüren bir Türk gemisine Almanya'nın komandoları çıktı. Yani bakın o kadar çok olay var ki Avrupa Birliği'nin ne kadar bencil olduğunu bak İngiltere bile söylüyor. Diyor ki bu bir saçmalık diyor. Bize ait olan karasularında siz nasıl serbestçe balıkçılık yapabilirsiniz diyor. Olacak iş değil. Olacak iş değil. Ama Avrupa Birliği'nin bencilliğine göre normal karşılıyorum ben. Birinin ayağına basarsan onun gerçek yüzünü görürsün. İyiyken herkes iyi. İngiltere Avrupa Birliği'ndeyken böyle sorun yok ki. Yoktu. Ama şimdi işin rengi değişti. Avrupa Birliği'nin gerçek yüzünü İngiltere'de gördü. Ne diyor? Saçmalık diyor. Bunu hep yapıyor.